Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Muhtasar Kur'an tefsirinde Bakara suresinin iki yüz otuz sekizinci ayeti kerimesine geldik. otuz sekizinci sayfadayız. Hafizu alas-salavati, namazlara devam edin. Ve's-salatil vusta, ve orta namaza da, yani ikindi namaza da. Ve kumu lillahi kanitin, ve e, gönülden bağlı kimseler olarak Allah için namazları hakkıyla eda edin. Evet, tefsirinde ne diyor? Hafizu ala salavati bi edaiha tammeten kema emerallah. Allahu Teala'nın emrettiği şekilde tam olarak namazların edasına devam edin. Ve hafizu ala salatil vusta beyne salavati. O namazların ortasındaki namaza da devam edin. Ve hiye salatul asr ve kumu lillahi fi salatikum muti'ine haşi'ine. Ve namazlarınızda Allah için muti, yani e, itaatkar ve huşu e, ile e, kılın o namazları. iki yüz otuz dokuz. Fe in khiftum, eğer düşmandan korkarsanız, fericalen ev rükbanen, yürüyerek veya e, binili olarak namazlarınızı kılın. Fe izâ emintum, emniyete kavuştuğunuz zaman, fezkurullâhe kemâ allemekum. E, evet, mâ lem tekûnû ta'lemûn. E, siz bilmiyorken size öğrettiği gibi Allah'ı zikredin ya namazlarınızı kılın. Evet, tefsirinde şöyle diyor. Fe in khiftum, khiftum min aduvin ve nahvihi. Düşman ve benzeri şeylerden korkarsanız, felem tukaddiru ala takdiru ala edaiha tammeten, yani onu tam olarak eda edemezseniz, fe sallu müşaten ala erculikum, yani e, ayaklarınızla yürürken, yani yaya halde kılın. Ev rakibine alel ibili vel hayli ve nahviha, veya deve ve at üzerinde biniliyken kılın. Ev ala eyyi sıfatın takdirune aleyha, veya e, gücünüzün yettiği hangi durumdaysanız o şekilde e, kılın. Fe izâ zâlel havfu ankum, ve sizden korktu, korku geçtiği zaman, fezkurullâhe kemâ allemekum, Allahu Teala size nasıl öğrettiyse öyle Allah'ı zikredin. Ve minhu zikruhu fis salati ala kemaliha ve temamiha.
Ve e, o e, işte zikirden biri de namazda onu e, tam olarak mükemmel bir şekilde, yani uygun bir şekilde zikretmektir. وَاذْكُرُوهُ اَيْضًا لِتَعْلِيمِهِ اِيَّاكُمْ Size öğrettiği e, şekliyle onu zikredin. مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَهُ مِنَ النُّورِ وَالْهُدَى Ki daha önce nurdan ve hidayetten bir şey bilmezken siz size nasıl öğrettiyse öyle kılın. وَالَّذ۪ينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ Sizden vefat edip de وَيَذَرُونَ اَزْوَاجًا eşler bırakan, geride eşler bırakan kimselere vasiyeten li ezvacihim eşlerine vasiyet etmeleri, yani eşleri için vasiyet etmeleri gerekir. Yani vasiyet etsinler. Meta'en ilel e, havli bir yıla e, kadar faydalandırılmalarını, gayre ihracin yani çıkarılmaksızın, evden çıkarılmadan. Fe in haracne eğer çıkarlarsa fela cunaha aleykum size bir günah yoktur. Fîmâ fealne fî enfusin enfusihinne min ma'ruf. Evet, iyilikten kendiliklerinden yaptıkları şeylerde size bir günah yoktur. Vallahu azizun hakim. Allah azizdir, hakimdir. Vellezîne yemûtûne minkum sizden ölenler ve yetrukûne verâehum ezvâcen ve geride eşler bırakanlara aleyhim en yusu lehunne bi en yumetti evet bi en yumetti'ne bis sukna ve nefaka amen kamilen. Evet, onların ne yapması gerekir? Evlerinde bakın sukna yani oturmaları ve bir yıl amen kamilen tam bir yıl onlara işte nafaka ile fayda sağlanmasını vasiyet etmeleri gerekir. La e, la yuhricuhunne yani onlar evden çıkarılmaksızın e, veresetekum e, yani vereseleri tarafından, mirasçıları tarafından e, cebren lehunne lima esabehunne e, ve vefaen lil meyyit e, yani kendilerine e, isabet eden o zorluk e, ve işte ölüye vefa nedeniyle. Fein haracne kable ikmalil am min tilkai enfusihinne kendiliklerinden eğer bir sene tamam olmadan çıkarlarsa fela isme aleykum ve la aleyhinne fîmâ fealne fî enfusihinne minet tezyin ve tatyib. Yani süslenmelerinde, güzel koku sürünmelerinde, kendiliklerinden yaptıkları işlerde size de onlara da bir günah yoktur. Vallahu azizun Allah azizdir, la galibe lehu, ona kimse galip gelemez. Hakimun fi tedbirihi ve şer'ihi ve kadrihi. O tedbirinde, şeriatında ve gücünde hikmet sahibidir. Hâzâ Ve kad zehebe cumhurul müfessirin ila enne hikeme hâzihil ayet mensuhun bi kavlihi teala. Evet, alimlerin çoğu bu ayet-i kerimenin Bakara suresinin iki yüz otuz dördüncü ayet-i kerimesiyle neshedildiğini söylerler. وَالَّذ۪ينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ, yani sizden işte ölüp de وَيَذَرُونَ اَزْوَاجًا, geride eşler bırakanlar, يَتَرَبَّسْنَ بِأَنْفُسِهِنَّ, o eşler beklerler, اَرْبَعَةَ eşhurin ve aşra, dört ay on gün beklerler. Bu ayet-i kerimenin iki yüz otuz dördüncü ayet-i kerimenin iki yüz kırkıncı ayet-i kerimenin hükmünü neshettiğini söylerler. Velil mutallakati meta'un bil ma'ruf. Evet, boşanmış kadınlar için de e, bir e, faydalandırma vardır. Örfe uygun bir şekilde. Hakkan alel muttakin, takva sahipleri üzerine bu bir borçtur. Evet, velil mutallakat, boşanmış kadınlar için de meta'un, bir e, faydalandırma vardır. Yumetti'ne bihi min kisvetin ev malin ev gayri zalik. Evet, ister elbise olsun, ister para olsun, ister başka bir şekilde faydalandırmaları gerekir. Cebren li havatirihinnel münkesire bit talak. İşte o e, boşanmayla kırılan kalplerini e, ne yapmak için? Onarmak için. Bu cebren onarmak manasında. Yani az önce de e, geçti. E, oraya da farklı bir mana vermemiş olalım. Yani cebren lehunne lima esabehunne. Yani onlara isabet eden o ağır zor durumu onarmak için. Vefkal ma'ruf, örfe göre min muraati hali zevci min qilletin ev kesretin. Evet, o işte artık evlilikten ki durumu, yani evlilik sırasındaki durumu gözeterek az ya da çok faydalanma, faydalandırmak gerekir. Ve hadel hukum hakkun thabitun alel muttakine lillahi teala. Bu takva sahibi olan kimselere hak bir hükümdür, sabit bir hükümdür. Bimtisali emrihi ve içtinabi nehyihi. Emrine tutunmak ve nehyinden sakınmakla Allah'tan korkan kimselere. Kezalike yubeyyinullahu lekum ayatihi. İşte Allah size ayetlerini böyle açıklıyor. Leallekum ta'qilun. Umulur ki akıl erdirirsiniz. Mislu zalikel beyani sabik. İşte bu geçen beyan gibi yubeyyinullahu lekum eyyuhel müminun. Ey müminler, Allah size açıklıyor. Ayatihil müştemileti ala hududihi ve ahkamihi. Evet, e, hududunu ve hükümlerini içeren ayetlerini açıklıyor. Leallekum taqilunaha, yani umulur ki akledersiniz ve ta'melune biha, ve onunla amel edersiniz. Fetenalunel hayra fid dünya vel ahire. Dünya ve ahirette hayra erişirsiniz.
Diğer ayet-i kerime elem tera, e, evet görmedin mi? İlellezine haracu min diyarihim, e, yurtlarından çıkanları ve hum ulufun, e, binlerce oldukları halde haderel mevti, ölüm korkusuyla fekale lehumullahu, e, Allah onlara mutu, ölün dedi. Summe ahyahum, sonra onları ihya etti, diriltti. İnnallaha lezu fadlin alen nas, muhakkak ki Allah insanlara karşı büyük lütuf sahibidir. Velakinne ekseren nasi la yeşkurun, ancak insanların çoğu şükretmezler. Evet, ne diyor tefsirinde? Elem yeblu ilmuke eyyühen nebi haberellezine haracu min buyutihim. O evlerinden çıkan kimselerin haberi sana ulaşmadı mı ey peygamber? Ve hum, onlar halkun kesirun, büyük bir topluluktu. Havfen minel mevti, ölüm korkusuyla, bisebebil veba ev gayrihi, veya işte veba veya başka bir hastalık sebebiyle ölümden korktukları için evlerinden çıkmışlardı. Ve hum taifetun min beni İsrail, İsrailoğullarından bir gruptu. Fekale lehumullah, Allah onlara dedi ki mutu, ölün dedi. Fematu, öldüler. Sümme e'adehum ahya, sonra onları tekrar diriltti. Liyubeyyine lehum ennel emre kullehu biyedihi subhane. Yani bütün iş Allah'ın elinde olduğunu onlara açıklamak için. Ve ennehum la yemlikune li enfusihim nef'an ve la darra, ve kendilerine fayda veya zarar vermeye güçlerinin yetmediğini onlara göstermek için. İnnallaha lezu fadlin lezu ata'in ve fadlin alen nas. Muhakkak ki Allah insanlara lütuf ve ihsan sahibidir. Velakinne ekseren nas, ancak insanların ekseri la yeşkurûnallaha ala ni'amihi, Allah'ın nimetlerine şükretmezler. Diğer ayet-i kerime ve katilu fi sebilillahi, Allah yolunda savaşın ve alemu ennallaha semi'un alim, bilin ki muhakkak ki Allah işitendir ve hakkıyla bilendir. Ve katilu eyyuhel müminun a'da Allah, Allah'ın düşmanlarıyla savaşın. E, nusreten li dinihi ve rif'aten li kelime, e, kelimetihi, dininin zaferi için ve kelimesinin yücelmesi, yani Allah'ın dininin yücelmesi için. Ve alemu ennallaha semi'un li ekvalikum, bilin ki Allahu Teala sözlerinizi işitmektedir. Alimun bi niyatikum ve ef'alikum, niyetlerinizi ve fiillerinizi bilmektedir. Ve seyucazikum aleyha, ve ona göre de bir karşılık verecektir. Men zellezî yukridullaha qardan hasenen, kimdir o kimse ki Allah'a güzel bir borç versin de feyudâifehu lehu ed'afen kesîra, Allahu Teala da ona kat kat fazlasıyla geri versin. Vallahu yakbidu ve yebsutu, Allah rızkı daraltır da genişletir de ve ileyhi turcaun, ve siz de ona döndürüleceksiniz.
Evet, men zellezî ya'melu amelel mukrid, kim ki o Allah'a güzel borç verme ameliyle amel eden, fe yunfiku mâlehu fî sebilillahi bi niyetin hasenetin ve nefsin tayyibe, e, güzel bir niyetle ve gönül hoşluğuyla Allah yolunda malını infak edecek olan kimdir? Liyaude aleyhi ed'afen kesira. Allahu Teala kendisine kat kat geri vereceği şekilde. Vallahu yudayyiku fir rızkı ve sıhhati ve gayriha. Allahu Teala rızıkta, sağlıkta ve diğer hususlarda daralttığı gibi ve yusi'u fi zalike kullihi bi hikmetihi ve adlihi. Hikmetiyle, adaletiyle bütün bunlarda genişletir de ve ileyhi vahdehu, yalnız ona e, turcaune fil ahire, ahirete döndürüleceksiniz. Fe yucazikum ala a'malikum, o da sizin amellerinize bir karşılık verecektir. Evet, min fevaidil ayat, bu ayetlerdeki hikmetlerden bazıları el hassu alel muhafazati ala salati ve edaihi tammetel erkani ve şurut. Evet, e, namazı e, işte bütün e, şartlarıyla, rükünleriyle e, eda etmeye teşvik vardır e, koruyarak. Fe in şakka aleyhi, eğer ona ağır gelirse salla ala ma teyessere lehu minel hal. E, evet, o e, durumundan en kolay e, hangisi ise ona göre kılar. Rahmetullahi Teala bi ibadihi zahira. Allahu Teala'nın kullarının rahmeti açıktır. Fakat beyyene lehum ayatihi etemme beyanen li ifadetin minha. Evet, en açık bir şekilde ayetlerini onlara beyan etmektedir. Ennallaha Teala kad yebteli ba'da ibadihi. Allahu Teala kullarından bazılarını e, belalara atar. Feyudayyiku aleyhimir rizqa, rızıklarını daraltır ve yebteli aharine bisi'atir rızk, bazılarını da rızıklarını çoğaltarak belalara atar, yani imtihan eder. Ve lehu fi zalikel hikmetil baliga. Evet, ve fi zalike, bunda Allahu Teala'nın açık hikmeti vardır dedi. Burada kaldık. Gelecek bölümde diğer sayfayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.